Önce bir kırsal mahallede başladı. Rüzgarın etkisiyle büyüdü. Diyarbakır ve Mardin'deki 6 köyü de hasardı. 15 kişinin can verdiği arazi yangınını tanıkları anlattı.
Havadan gelen böyle yangınla, tozla, dumanla böyle cehenneme gibi yani biz böyle gördük. Kurtaramadık, çare bulamadık. Hep kaçtık biz. Benim oğlum benim arkasındaydı, remoktaydı. Beraber gittin, oraya kadar gitti, 2-3 tane araba değişti. Ona, o çobanla kurtarmak için onun amcam oğlu da oradaydı, onun yanına gitmişti.
Diyarbakır'ın Çınar ilçesine bağlı Köksalan Kırsal Mahallesi'nde 20 Haziran akşamı arazi yangını çıktı. Mardin'in Mazıdağı ilçesindeki kırsal mahalleleri de etkileyen yangında 15 kişi hayatını kaybetti. Mazıdağı'na bağlı Yücebağ Mahallesi'nde yaşayan Abdullah Demir, yangında 18 yaşındaki oğlu Şeyhmuz'u ve 2 yeğenini kaybetti.
Baktık yangın çıktı orada. Biz oraya gittik. Yangın söndürmeye gitti. Çobanlar vardı orada, hayvanlar vardı. Onu da kurtarmaya gittik. Kurtaramadık. Onlarla beraber bizim oğlum da abim de iki oğluyla oradan ateş içinde kaldılar. O yangın havadan geldi, yerden gelmiyordu. Bizim üzerimize geldi. Yani 1-2 kilometre bizim önümüzde atıyordu. Onun için biz kurtaramadık.
Şu arabaların gördüğü yerde de işte bizim köyün çobanları duruyordu.
AFAD'la Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler hasar tespit çalışmalarını tamamladı.
Orada takriben
Devletin bütün kurum ve kuruluşları burada. Vatandaşımızın yarasını sarıncaya kadar biz bölgede olacağız, bölgeden ayrılmayacağız. Hasar ve zarar tespitleri tamamlandıktan sonra vatandaşımızın zararlarını karşılama noktasında da devlet olarak elimizden geleni yapmış olacağız.
Olayla ilgili Çınar Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma sürüyor. Savcılık yangınla ilgili detaylı bir rapor hazırlayacak.